Merhaba değerli müşterilerimiz, değerli abonelerimiz. ISON şirketi sizinle. Bu videoda konfigüratörü nasıl kullanacağınızı ve kendinize hazır bir video izleme sistemi nasıl seçeceğinizi göstereceğim. ISON bu hazır bir video izleme setidir. Çok kullanışlı bir format. Kutudan çıkardınız, prize taktınız ve her şey çalışıyor. ISON video izleme sistemini binlerce seçenek arasından nasıl doğru bir şekilde seçeceğiniz. Öyleyse ison C T V nokta com sitesine giriyoruz. Sol altta seç butonuna basıyoruz. Video izleme seti. Burada ihtiyacınız olan kamera sayısını seçiyorsunuz. Ardından devam ediyorsunuz. Burada video izleme kameralarına neden ihtiyacınız olduğunu seçiyorsunuz. İç mekan kullanımı için, dış mekan kullanımı için kombine seçenek. Belki de bir kısmı dışarıda, bir kısmı içeride olmalı. Ayrıca tüm seçenekleri göster butonu da var. Hadi dış mekan için tıklayalım. Sonra ev için, yazlık için, mağaza için ve benzeri amaçları seçiyorsunuz. Burada uygun kategoriyi seçiyorsunuz. Bu neden gerekli? Çünkü sadece inşaat için geliştirilen dar uzmanlık alanına sahip video izleme sistemleri var. Eğer amacınız bu değilse ve ev için bir video izleme sistemi istiyorsanız ev için kategoriyi seçersiniz. Böylece diğer seçenekleri görmezsiniz. İleriye tıklıyoruz. Ayrıca tüm seçenekleri göre de tıklanabilirdi. Gece aydınlatması konusunda gece kamera görüntüsünün kaliteli olmasını isteyip istemediğinizi seçiyorsunuz. Gece aydınlatmasına ihtiyacınız yok ama biz gerekli olduğunu varsayalım. Şu anda neredeyse tüm kameralarda bu zaten temel olarak mevcut. Kayıt gerekli mi değil mi? Yani hazır set sabit diskli mi yoksa sabit disksiz mi olacak? Sabit disk olmadan kayıt olmayacak. Sadece çevrim içi izleme olacak. Eğer kayıt gerekiyorsa sabit diskli olanı seçiyorsunuz. Aşağıda ayrıca tipik sorulara yanıtlar da bulunmaktadır. Hareket sensörü gerekli mi? Hareket sensörü birincisi sabit diskte yer tasarrufu yapmanızı sağlar. İkincisi gerekli olayı bulmanız çok kolay olur. Örneğin sabah kalktığınızda gece arazinizde birinin bir şey çaldığını fark ediyorsunuz. Ve tüm gece boyunca tüm arşivi izlemek zorunda kalmamak için şey hareket sensörünüz açık olacak ve örneğin gece yarısı ikinci kamerada bir hareket olduğunu hemen göreceksiniz. Ve hemen o bölüme tıklayarak orada ne olduğunu anında göreceksiniz. Bu yüzden her zaman tüm kameraları hareket sensörüyle almanızı tavsiye ederim. Modern güvenlik kameraları neredeyse hepsi hareket sensörüyle birlikte gelir. Ve kameraları hemen hareket sensörüne göre kayıt moduna ayarlamanızı öneririm. Akıllı telefondan izleme gerekli mi? Burada evet gerekli seçeneği var. Ayrıca üç G dört G internet desteği seçeneği de mevcut. Eğer tesisinizde internet kabloluysa, yani internet fiber optik kabloyla dağıtılıyorsa o zaman sadece ilk seçeneği seçersiniz. Eğer kablolu internet yoksa ve internet sim kart üzerinden dağıtılıyorsa o zaman e, sim kartlarla çalışmayı destekleyen bir güvenlik sistemi gerekecektir. Çünkü orada özel I P adresleri vardır. Buna göre bu seçeneği seçersiniz. Akıllı telefona bildirim sistemi gerekli mi? Yani böyle bir güvenlik sisteminde. Örneğin ikinci kamerada hareket olduğunda size e-posta bildirimi gelecek mi? Ve hemen girip orada tam olarak ne olduğunu görebilirsiniz.
Hadi koyalım. Gerekli mi? V D R teknolojisi gerekli mi? Burada aşağıda bir resim görebilirsiniz. W D R'siz C C T V kameraların hangileri olduğu ve W D R'li C C T V kameraların hangileri olduğu açıkça görülmektedir. V D R kötü veya yanlış aydınlatma sorununu çözen bir teknolojidir. Ve ben her zaman sadece V D R'li kameralar almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kameralarınızı nereye koyarsanız koyun, gün içinde birkaç kez kameranın objektifine güneş ışığı girecek veya tam tersi gölge düşecektir. Ve böyle bir teknoloji olmadan W D R'siz güvenlik kameralarınız tamamen işe yaramaz olacaktır. Bu yüzden mutlaka V D R teknolojisine sahip kameralar seçin. Sıradaki sorumuz D N R teknolojisi hakkında. Burada resimde de görüldüğü gibi bu teknolojiye sahip olmayan güvenlik kameraları ve D N R'li kameralar arasındaki fark. D N R gürültü miktarını yani parazitleri azaltan bir teknolojidir. Gece çekim koşullarında. Bu yüzden bu teknolojiyi de mutlaka seçiyoruz. ISON on teknolojisi Şin eğer tesisinizde elektrik kesilirse yöneten sisteminizi yeniden ayarlamamak için kullanışlı bir seçenektir. Yani bu teknolojiye sahip bir güvenlik sistemi kendiliğinden başlar ve tüm ayarları kendiliğinden geri yükler. Bu teknolojiye sahip olanları da seçmenizi tavsiye ederim. Ve şimdi konfigüratörün bize sunduğu tüm seçenekleri görüyoruz. Solda ek bir filtre var. Burada iki ila sekiz megapiksel arasında çözünürlük seçebilirsiniz. Kablolu ve kablosuz. Burada ayrıca örneğin zoom seçebilirsiniz. Kameranızın döner olmasını mı yoksa beş kat zoom yapabilmesini mi istiyorsunuz? Yani ek filtreler ekleyin ve ihtiyaçlarınıza göre gözden geçirin. Ardından beğendiğiniz video gözetim sistemine tıklayın. Burada bir konfigüratör var. Bu modelde belirli değişiklikler yapabilirsiniz. Burada sanırım her şey açık. Açıklamada ayrıntılı bilgi var. Her model için ayrıntılı video incelemeleri mevcut. Eğer bir şey anlamadıysanız yöneticinizle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca info nokta sobaka nokta ison c c t v nokta com gibi e-posta adresleri üzerinden veya web sitesindeki iletişim formu aracılığıyla teknik destekle iletişime geçebilirsiniz. Eğer herhangi bir sorunuz varsa bu konu hakkında sorularınızı bu videonun altındaki yorumlarda sorabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun.